Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber penye ipten babet örmeyi öğreneceğiz. Bunun için gerekli malzemeler: bir bobin penye ip yeterli. Penye ipimizin özelliği ise ince ve esnek olması. Buna dikkat edersek eğer babetimiz harika olacak. 6 numara tığ. Ben pomponla süsledim. Bunun için 2 adet de pompon gerekli. Şimdi bu elimdeki babet 36 numara. Ben 36 numara ördüm. Peki babet numarasını nasıl ayarlayacağız? Babet numarasını şu şekilde ayarlayacağız. Hani ben size diyemem ki 10 zincir çekin 36 numara olsun, 20 zincir çekin 39 numara olsun. Bunu söyleyemem. Çünkü bütün biliyorsunuz penye iplerin kalınlıkları, esneklikleri farklı. Her çektiğimiz zincirin ölçüsü aynı olmuyor. Bu yüzden ben ayağı tabanını ölçüyorum. Mesela 36 numara öreceksem 36 numara olan ayağın tabanını enine, boyuna ve enine ölçüyorum. 36 numara bir ayak 24 santim civarı denk geliyor. 24 santim yaptığımız zaman tabanı 36 numara bir ayağa denk geliyor. Yani siz 39 numara örecekseniz 39 numara olan ayak tabanını enine ve boyunu ölçün. Tabanınızı o şekilde ayarlayın. Şimdi bunun bir püf noktası yok. Zinciri çekiyorum, tabanı örüyorum. Eğer ölçüye uymadıysa bunu söküyorum. Büyük olduysa zincir sayımı küçültüyorum. Küçük olduysa zincir sayımı çoğaltıyorum. Şimdi ben bu ipe uygun olarak 15 zincirle 36 numara babetimi denk getirdim. Şimdi 15 adet zincirle başlıyoruz. Şu şekilde uzağa koyayım. 15 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. 15 tane zincirimi çektim. Şundan değil, hemen önündekinden sık iğne yapmaya başlıyorum. Başak modeli de diyebiliriz. Bakın başladım. Diğer uca kadar her zincire batacağım. En başa gelene kadar. Görüntü puslandı. Toplanıyor. Önemli değil. Sonra düzelecek hepsi. Babetim neden yamuk oluyor demeyin. En son hepsi düzeliyor. Yani ördükçe düzelecek. Bakın. Bu şekilde bütün sırayı tamamlayacağım.
En son zincire geldim. Şimdi bu en son zincirin içine 3 tane sık iğne yapacağım. Yani 3 tane başak modeli yapacağım ki köşeyi rahat dönebilelim diye. Bir tane yaptım. Bu ikinci. Bu da üçüncü. Şöyle bakın. 1, 2, 3. Şu ipi içine saklıyorum. Dışında kalıp çirkin bir görüntü oluşturmasın diye. Onunla birlikte yürüteceğim. Hemen önümdeki zincirden devam edeceğim. Artık karşı tarafa döndüm. Şöyle 3 tane köşe yaptım. Rahat dönebilmek için. Şimdi her zincirin içine tekrar batacağım. Şu ipi de içinden yürütüyorum ki çirkin bir görüntü yapmasın. Başladığım noktaya gelene kadar bütün zincirlerin bakın şuralara batıyorum. İçini dolduracağım. Şöyle. Bakın hepsi karşılıklı geliyor. En başa gelene kadar. Şimdi son zincirin içine battım. Şimdi bu köşede 3 tane yapmıştık dönmek için. Aynısını bu köşede de yapmam gerekiyor. Ama şuraya batacağım. Bakın. Şu tam ortaya. Bakın tam ortaya battım. 3 tane başak modeli sık iğne, artık ne derseniz 3 tane ondan yapacağım buraya. 3 tane yaptım. Zincir çekmiyorum. Direkt şu başak modelinin içinden devam ediyorum. Bakın köşeyi dönmek için 3 tane yaptım. Burada da 3 tane yapmıştık. Eşit oldu iki tarafta. Şimdi yine dümdüz öreceğim. Ta ki şuradaki 3 tane ördüğüm yerin başına gelene kadar dümdüz öreceğim. Şöyle tekrar göstereyim. Hiç arttırma yapmadan dümdüz öreceğim.
Evet, köşeye kadar geldim. Şimdi 3 tane yaptığım yere kadar geldim. Buraya kadar dümdüz bütün başak modellerin içine battım. Şimdi köşeyi dönmek için kasmasın diye 3 tane battığım her ilmeğin içine çift batacağım. Şöyle ortasından 1, 2. Bir tanesine çift battım. Şimdi diğerine tam ortasından 1, 2. Bir tane kaldı. 1 ve 2. Köşeyi dönmek için her 3 tane ilmeğin içine çift battım. Şimdi buradaki üçlüye gelene kadar dümdüz öreceğim. Hiç arttırma yapmadan başa gelene kadar başak modeli yapmaya devam edeceğim. İçlerine batıyorum. Bakın yanlışlık yapıp şuraya batmayın. Şuraya değil. Tam ortasına. Evet, sıra sonuna gelene kadar devam edeceğim. Sıranın sonuna kadar geldim. Dümdüz geldim. Şimdi buradaki üçlünün içine çift çift batacağım. 1, 2. Diğer üçlünün içine 1, 2. Sonuncusuna 1, 2. Başladığım noktaya döndüm. Şimdi buradaki üçlünün içinde çift var. Buradaki üçlünün içinde çift var. Şu an sayı eşit. Tekrar diğer arttırma yerine gelene kadar dümdüz öreceğim. Bakın şuradaki ilk çiftimin başına gelene kadar dümdüz öreceğim. Köşeye geldim. Örgümüz kıvrılıyor. Bu çok normal. Kıvrıldı benim örgüm olmadı deyip bırakmayın. Sonuna doğru düzelecek bu. Üste çıktığımız sıralarda düzelecek. Evet, arttırma yerine geldim. Bakın çift ördükten sonra dümdüz ördüm. Şimdi çiftlerin içine çift ile başlayacağım. Bir çift bir tek, bir çift bir tek olarak bu köşeyi döneceğim. Bir çift, bir tek, bir çift, Bakın çift, tek, çift, şimdi tek. Şimdi tekrar çift. Bir alt sırada çift battığımız yer bitene kadar şimdi tekrar tek. Köşede kasma yapmasın diye rahat dönebilmek için arttırma yapıyoruz. 3 tane batmıştık. Her battığımız 3'ün üstüne çift batmıştık. Her battığımız çiftin üstüne şimdi çift, tek, çift, tek, çift, tek. Şimdi tekrar arttırma yerine kadar düz öreceğiz. Arttırma yapmadan dümdüz şuradaki çiftlere kadar öreceğiz. Ördüm. Dümdüz bir şekilde. Burada yaptığımız işlemin aynısını buraya da yapacağız. Köşe yine düzgün dönsün. Çift ile başlamıştık diğer tarafta. Burada da yine çift, tek, çift, tek, çift ve tek batacağız. Şöyle aynısını yaptık. Şimdi sıram bitti. Bunu nereden anlıyorum? Bakın 1, 2, 3 sıra örmüşüm. 1, 2, 3 sıra örmüşüm. Ama siz bunu anlayamam derseniz buraya farklı renkte bir ip her zaman koyabilirsiniz. Sıra başlangıcı olduğunu anlarsınız. Şimdi bu benim için yeterli. 36 numara bir ayak tabanı ölçüsüne geldi. 25 santim, 24 santim civarında. Şimdi yukarıya çıkmak için ilmek yürütme yapacağız. Şuralara batacağız artık. Çektim. İlmeğimin içinden geçirdim. Şuraya battım, çektim, ilmeğimin içinden geçirdim. İlmek yürütme dediğimiz yöntem. Üst sıraya çıkacağım. Şuralara batıyorum, çektim, içinden geçirdim. Battım, ipi çektim, içinden geçirdim. Bütün sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Şuraya gelene kadar bütün sırayı tamamlayacağız. Sıramın sonuna kadar geldim. Şöyle mezura ile ölçeyim, siz de görün.
Şuradan şuraya ölçtüğüm zaman bakın 24 santim. 24 santim benim için yeterli. Şuradan da şöyle 9 santim oluyor. 9 santim ölçtüğümde benim için yeterli oldu. 36 numara ayak için bu ölçü ideal. Şimdi üst sıraya geçeceğim. Şuradan battım. İlmeğimi geçirdim. Yukarıya doğru çektim. Artık ilmeğim yukarıda. İpimi aldım. Bir zincir çektim. Şuradaki şunların içine batarak sırayı tamamlayacağım. Dümdüz hiçbir şey yapmadan bu sırayı tamamlayacağım. Bakın yukarıya çıkma sırası artık bu. Şu aşağıdaki V'lere değil üstteki V'lere batarak sıranın tamamını buraya gelene kadar tamamlayacağım. Bu şekilde en başa gelene kadar tamamlıyorum. Sıranın sonuna kadar geldim. Bakın dümdüz ördüm. Ne bir arttırma ne bir eksiltme, hiçbir şey yapmadım. Sepet örer gibi yukarıya doğru çıktım. Yamuk oluyor. Bu çok normal. Benim babetim olmadı deyip lütfen <laughs> bırakmayın. Yukarıya doğru çıktıkça düzelecek. Buraya geldik. Şöyle son yaptığımı bir sökeyim. Son sıraya geldik. Burada bir püf noktası var. İçinden çıkartmadan şuradan şuna batıyorum. Çıkartıyorum. Hepsini bir kere de çekiyorum. Böylece burada iz olmadan yukarıya doğru çıkacağız. Zincir çekmiyorum. Zincirimi biraz büyütüp devam ediyorum. Tekrar ikinci sırayı da dümdüz, hiç arttırma eksiltme yapmadan sıra sonuna gelene kadar tamamlayacağım. İkinci sıramı da başladığım yere gelene kadar tamamlayıp burada yine birleştireceğim. Sıra sonuna kadar geldim yine. İkinci sıramı da dümdüz birinci sıradaki gibi ördüm. Hiç arttırma eksiltme yapmadan bu şekilde. Yine sıra sonuna geldim. Döndürürken ipim de dolandı.
Evet, son ilmeğimde yine aynısını yapacağım. Batacağım, çekeceğim. İçinden çıkarmadan şuradan ilmeği çıkartıp tekrar batacağım. Şimdi burada artık burnumuzu kasmaya başlayacağız. Şu burun tarafını toparlamaya başlayacağız. Hep beraber yapalım. Zincir çekmiyoruz. İlmeğimizi biraz uzattık. Tekrar örüyoruz. Ta ki burun kısmına 6 tane ilmek kalana kadar örüyorum. Dümdüz. Hiçbir şey yapmadan. Şöyle burun kısmına 6 tane ilmek kalana kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya kadar öreceğim. Yani 3 tane daha öreceğim. Bakın şöyle ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kalana kadar. Şimdi tığımın üstüne ipi doladım. Başak modelinin ortasına battım. Çıkarttım. 3 tane ilmeğim oldu. Şu iki tanesini çıkarttım. Tığımın üzerinde 2 tane kaldı. Tekrar ipi doladım. Hemen bir sonrakine battım. Şu iki tanesini tekrar çıkarttım. 3 tane kaldı. Şimdi 3 taneyi bir kere de çıkartacağım. Tekrar ipi doladım. Sıradakine battım. Çıkardım. 3 tane kaldı. 2 tanesini çıkardım. Tığımın üstünde 2 tane kaldı. Tekrar ipi doladım. Bir sonrakine battım. Şimdi 4 tane oldu. 2 tanesini çıkardım. 3 tane kaldı. Bir kere de çıkarttım. Şöyle 2, 4, 16 olana kadar bu işleme devam edeceğim. Tığımın üstüne aldım. Battım. 2 tane çıkardım. 2 tane kaldı. Tekrar tığımın üstüne aldım. Battım. 2 tanesini çıkardım. 3 tane kalınca bir kere de çıkartıyorum. Bakın. Babetimin burun kısmı olacak. Şöyle göstereyim. Babetim bu şekilde. Burun kısmını şu an topluyorum artık. Tığımın üstüne aldım. Sıradaki ilmeğe battım. 2 tanesini çıkardım. Tığımın üstünde 2 tane kaldı. Tekrar ip aldım. Battım, çıkardım. 2 tanesini çıkardım. Şimdi 3 tane kaldı. 3 tanesini bir kere de battım. 2 tane kaldı. Tekrar ip aldım. Battım. 2 tanesini çıkardım. 3 tane kaldı. 3 taneyi bir kere de çıkardım. 16 tane olana kadar yapacağız. 2, 4, 6, 8, 10. Devam ediyoruz.
Çektim. 2 tane kaldı. Tekrar ip doladım. Battım. 2 tanesini çıkardım. 3 tane kalınca tekrar çektim. Şu şekilde göstereyim. Burun kısmı toplanmaya başladı. Düzelecek. Şu an yine hala yamuk görünüyor ama üste doğru çıktıkça düzelecek. Tekrar battım. Çıkardım. 2 tane kaldı. İp doladım. Battım. 2 tane çektim. Bir kere de çıkardım. Şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Son kez yapacağım. Son ikilimi yapacağım. Aldım, battım. 2 tane kaldı. Tığımın üstüne doladım. 3 tane kalınca bir kere de çıkardım. Şu şekilde göstereyim. Burun kısmım toparlanmaya başladı. Şimdi başladığım yere gelene kadar başak modeline devam edeceğim. Bakın. Başak modeline devam edeceğim. Şuraya başladığım yere gelene kadar başak modelini yapacağım. Şöyle göstereyim. Babetimin burnu toplanmaya başladı. İkinci sırada biraz daha toplayacağım. Sonra bitireceğim artık. Evet, başladığım noktaya geldim. Yine aynı şekilde birleştiriyorum. Çektim. Şuradan ipi aldım ve çektim. Bakın bu şekilde babetim olmaya başladı. Şimdi yine zincir çekmiyorum. İpimi biraz uzatıyorum. Burun kısmına kadar düz örüyorum. Şurada yaptığımız şu işleme kadar düz öreceğim. Evet, yine aynı yere geldim. Aynı işlemi tekrar yapacağım. Burnum biraz daha toplansın istiyorum. Şöyle bir püf noktası var. Bu 36 numarada şu kısım 16 tane oluyor. Ama 39 numara, 40 numara örecekseniz eğer şu kısmı 18 yapın. Çünkü ayak biraz daha büyüdüğü için ovalleşen kısım biraz daha fazla olması gerekiyor. Bu 36 numarada 16 adet, 39-40 numarada 18 adet oluyor şu yaptığımız işlem. Şimdi yine aynısını yapıyoruz. Tığımızın üstüne aldık.
Şuraya battık. 2 tane çıkarttık. Tığın üstünde 2 tane kaldı. Tekrar doladık. Şu kısımlara battık. Çektim. 3 tane kaldı. Bir kere de çektim. Tığıma doladım. Şuraya battım. 2 tanesini çıkardım. Tığın üstünde 2 tane kaldı. 2 tanesini çıkardım. Şimdi 3 tane kaldı. Bir kere de çıkartıyorum. Tekrar 2 tanesini çıkardım. Tığımın üstünde 2 tane kaldı. İp doladım. Tekrar battım. 2 tanesini çıkardım. Tığımın üstünde 3 tane kaldı. Bakın bir kere de çıkardım. Tekrar battım. 2 tane kaldı. İp doladım. Battım. 2 tanesini çıkardım. 3 tane kaldı. Bakın bir kere de çıkardım. Bitti. Başak modeli olan yere geldim. Şöyle yerde de göstereyim size. Burnum iyice döndü. Şimdi başak modelinin üstünden tekrar başladığım yere kadar dümdüz başak modeli öreceğim. Şöyle başladığım yere gelene kadar hiç arttırma eksiltme yapmadan, topuk kısmında hiç arttırma eksiltme yapmıyoruz. Onu dümdüz örüp geçiyoruz. Başladığım yere geleceğim. Bakın babetim de düzelmeye başladı. Artık eskisi kadar kıvrılmıyor. En son sırada tamamen düzelecektir. Başladığım yere gelene kadar dümdüz örüyorum. Başladığım yere geldim. Dümdüz ördüm. Babetim artık iyice şeklini alıyor. Tekrar birleştirme yapacağım. Buraya battım. Çektim. Şuradan ip aldım ve birleştirdim. Zincir çekmiyorum. Tekrar battım. Şimdi artık dümdüz başak modeliyle devam edeceğim. Şurada da başak modeli yapacağım. Artık kasmayacağım. Bu son sıra artık. Son sıramda başak modeli yapıp tamamlayacağım. Şöyle uca kadar ben size göstereyim. Evet, bütün başakların içinden ördüm. Şimdi burun kısmına geldim. Şuralara batacağım. Şuralara yine başak modeli yapacağım. Battım. Tekrar.
Şuradan artık başa başladık. Bakın bu şekilde üstü tamamlıyorum. Şimdi yine şunların içinden, başakların içinden sıra sonuna kadar öreceğim. Şimdi artık topuk noktada bir püf nokta var. Onu göstereceğim size. Oraya kadar bir örelim. Ayaktan çıkmaması için son sırada topuktan biraz kasacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Şimdi topuk kısmına gelince size göstereceğim. Bakın şuraya batıyorum. Sepet örer gibi arkadaşlar. Başak modellerinin ortasına batıyoruz. Puset örer gibi, sepet örer gibi. Şimdi bakın. Buraya battım, çektim, içinden çıkarmıyorum. Yanındakine battım, çektim, 3 tane oldu. Bir kere de çıkartıyorum. Bir tane normal örüyorum. Bundan 2 tane yapacağım. Şimdi battım, çektim, 2 tane var. Bir yanındakine battım, çektim. 3 tane olunca bir kere de çıkartıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Babetim artık düz duruyor. Arkada 2 tane kastırma yaptım. Ayaktan çıkmasın, ayakta düzgün dursun diye. Artık dümdüz başladığım yere gelene kadar örüyorum. Başladığım yere geldim. Tekrar şuradan battım ve bitirdim. Şimdi ilmek yürütme yöntemiyle ağız kısmını toplayacağım. Daha düzgün görünmesini sağlayacağım. Bakın burada iz olmadı. Babetimin burnu döndü. Artık yamuk durmuyor. Şimdi son artık ilmek toplama. Batıyoruz. Çekiyoruz. Şuralara batıyoruz. Çekiyoruz. Battım. İlmek yürütme. Aşağı sırada yukarıya çıkarken, tabanda yukarıya çıkarken yaptığımız ilmek yürütmenin aynısı. Sıra sonuna kadar yürütüyorum. Bu şekilde. Şuraya gelene kadar bütün babetin çevresini döneceğim. Sıranın sonuna kadar geldim. Bakın ilmeği yürüttüm. Sıranın sonuna kadar geldim. İpimi kestim. Şimdi burada çıkartıyorum. Şuradan çektim. Bakın. Şuradan Evet. Şuradan çektim. Bakın belli olmasın diye bu şekilde yaptım. İpi arkaya alacağım. Şu V'nin içinden. İpimi arkaya aldım. İp artık arkada. Sökülmesin diye ipi burada gizleyerek kilitleyeceğim. Bakın öne aldım. Şimdi bu V'nin içinden geçirdim. Bakın belli olmuyor. Şuradan tekrar öne aldım ipi. Tekrar öne aldım. Arkadan şuradan geriye. İpim bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Hem ipim gizleniyor hem de sökülmesini önlüyorum. İpim bitene kadar bu işlemi yapacağım. Pomponu nasıl dikeceğiz? Pomponu aynı renk ip ya da hayalet ipler var. Şeffaf ip dediğimiz hayalet ip. Eğer aynı renk ipiniz yoksa hayalet ip alabilirseniz hangisi varsa elinizde onunla iğne iplikle şuraya dikiyoruz. Evet, normal dikiyoruz iğne iplikle. Bu şekilde babetimiz tamamlanmış oluyor. Şöyle. Ellerinize sağlık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.